Botladır.
Sabaha kadar buradayız ha.
Ayhan Aygün farkıyla rest in peace.
Bir de Rest in Peace var.
Adamı sevmiyoruz ama adamın kelimelerini.
<laughs> Allah'ım ya.
Metin beni e, git git. Bak diğer ağacın arkasında Metin kanka. Şu ağaç var ya önündeki.
La
Teleferiğe yakın.
At lan.
sus. Ses kasıyorum oğlum, sus.
Oğlum kaldıramam ki seni. Hiçbir yerde otomat yok.
Dur bakayım bende para var mı?
Karşıda var.
Para yok ciğerim.
Ay, Hakan versin sana, Hakan'da para var.
O alan dışı.
Yok yok, para yok.
Alan dışı gidemem. Baksana alan geldi.
Para yok.
Aman.
Oha, alan ne vuruyor lan?
<laughs>
Abi internet iki yüz üç yüz de ya.
Gusülün faydası.
Uf, böyle bir
Ne yaptın?
Aldı.
şey olamaz ya.
Yeah.
Abi çok ping var ya. Uf.
Topraktan aldım.
Amına
Aa kanka
Dışarı mı çıkıyorsun?
koyayım, sen toprakta mı yaşıyorsun?
devam etmen lazım.
Kanka dışarı mı çıkıyorsun ki topraktan götür aldım.
Yok yok
Soldan biri sıkıyor.
Hakan bensiz devam etmen gerekiyor kardeşim.
orman team. Siktir lan, rush yapmasan oynayacağım.
Devam ederim de şu internet.
El almaya baksanıza Metin.
Oğlum küfür etme la.
Kilim var hiç elleme.
İlyas, İlyas küfürlü konuşma oğlum.
Hakan bu yola bensiz devam edeceğim.
Videodayım oğlum, küfürlü konuşma la.
Ya oğlum git bırak ya adam var.
Ama Hakan var diye güvenme ya.
Kasıyorum. Evet.
Ya oğlum internet kötü ya.
Kanka şimdi öleceksin, Hakan da ölecek, eksi yiyeceğiz. Tamam.
Ben şuradan gideyim şu tarafa abi o
Al çık.
Al,
zaman.
Susun susun.
birinci oynamaya bakarsanız Elçima.
Susun. Ayhan Aygün farkı susun.
Ayhan Aygün Parkı susun, evet susun abi sus. iki dakika videodaydım.
Rest in peace bebeğim. Alırsın ya.
Ayhan Aygün farkıyla birinci olacağım şimdi, susun.
Evet. Sadece bize bı- kendimize bırakın da ses kasalım biraz.
Attığın hepsi nasıl sekiyor benden. Full body ayarı.
Abi yukarıdan da adam geldi.
Oha. <laughs>
Oğlum git şu body ayarını bana vereyim.
Abi ortadayız ha bu arada.
Oğlum beleşten üç tane kill.
Bu yukarıdan gelenler.
Ayhan Aygün farkı. Rest in peace.
İlyas görüyor
Aha.
musun? Ayarı.
Arkası gel.
Oha.
Body ayarıyla alır oyunu.
Tamam. Bir susun abi, şimdi Ayhan Aygün Parkı geliyor.
Fazla sallama, fazla sallama.
Abi adam iyi kafa çek. Bu arada üç dört takım var galiba.
Daha vardır bunda ya.
üç takım var abi. üç takım var.
Kanka Temur'da bir body ayarı var. Akıllara zarar. Baksana mı?
<clears throat> Oraya kadar yetmiyor.
Geldi adam. Geldi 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 geldi.
Kendi kafana düşüyor. <laughs> Kaçıyor.
Git oradan zıpla vursan ona. Kenarda. O gelecek. Bomba at ona. Aldı onu aldı.
Yedi. Abi nasıl bomba gidiyor gidiyor orada kalıyor.
Metin iki kişi var daha. Bir o.
Ama bizde kafayı göstermedi ki, saymadı.
Hadi çıkar da bir one shot hadi hadi. Hadi. Hadi.
Hadi.
Kırırım.
One man sokak. Hadi bakayım.
Adam çıkarttı
<laughs>
Uy.
ve kafa atamayan.
Uy.
Kardeşim şimdi.
Adamlara rush attırsana.
Bomba.
Alan bomba.
Bomba hayır. <laughs>
Atlama atlama.
Abi üç takım.
Adam
Ya
Bekle alan sende.
sol aşağı. Sol aşağıda bir tanesi seni bekliyor.
Küçücük alanda üç takım var ya.
Metin bekle bekle. Fort da var ya sende. Bekle oğlum atlama.
Ha çalı olmuş çalı.
Fort da var ya.
kardeşim kitin var mı diye sorsana be.
Alanı sana verdi.
Kiti yok. <laughs> Kiti yok.
Bekle kanka. Burada bekle. Adamlar ortaya çıkacak. Ortaya çıkacak.
Ya dur ben Ayhan Aygün farkı yazacağım da.
Ayhan Aygün farkına
Aşağı inme, burada bekle.
Kaç tane kitim var?
yazılman lazım. Ha?
Ki
Sağda sağda.
O da elendi la. Aga be. Ama güzel maç oldu harbi.
Beleş oyun verdi.
dua edin lan benim bacağın yarıma.
Beleş.
yirmi bir.
Evet artı yirmi üç. Hoppa. <laughs> Hadi bakayım. Güzel güzel.
Evet arkadaşlar, izleyen herkese çok çok teşekkür ederiz.
Hakan YouTube'a video çeksene.
Ve bu arada e, küresele kastık arkadaşlar. Büyük usta olduk. Şöyle göstereyim.
Hakan kanka bu arada bir şey değil mi? YouTube'a video çekti de şey
<laughs> Evet arkadaşlar, e, küresele çıktık çok şükür.
ee, hani Metin'in küfür ettiği yerleri sil.
Elimizin gücüyle, e, bileğimizin gücüyle arkadaşlar küresele
Sen bence bizi hiç duyma amına koyayım.
Aynen aynen full
çıkmaya
Sen,
şarkı ekle.
çalıştık ve çıktık arkadaşlar.
sen benim sesimi kapat. Hayır hayır diğerlerini duy, sen benim sesimi kapat.
Efsane.
Hı hı.
Ben
<laughs>
Kapatabilir.
zaten çekmiş mal.